En Aptal Ölümler, Darwin Ödülleri Sonuçları ve Öğrenilen Dersler. Adını Kaşif Charles Darwin'in doğal seçilim yasaları olarak adlandırdığı Darwin Ödülleri, aptalca eylemlerle kendilerini gen havuzundan çıkararak insanın evrimine katkıda bulunanları onurlandıran bir ödüldür. iki bin yirmi iki, yüz yirmi dört yılan daha az sinir bozucu ev arkadaşı arıyor. Evindeki kobralar, çıngıraklı yılanlar, kara mambalar ve devasa bir pitondan oluşan kapalı alanda yüz yirmi dört zehirli yılan besleyen bir adam. Hoşnutsuz bir serpente, karantinayı protesto ederek evinde ölen kırk dokuz yaşındaki adamın hayatına son verdi. iki bin yirmi bir, Kaya Tazısı. Bir adam, evindeki taş ocağındaki uçuruma doğru hızlandığında çim biçme makinesini sürerken hayatını kaybetti. iki bin yirmi, Aptallığın Zirvesi. Fuji Dağı'nda canlı video çeken Japon bir yürüyüşçü dağdan aşağı kaymaya başladı. Videoda bekle kayıyorum diye bağırıyor, ancak bu kar direklerini kullanarak kendini tutuklamak için tek şans, ta kaymaya devam etmekten kendini alıkoymak yerine, bunu yapmıyor ve bunun yerine ölümüne kadar canlı yayına devam ediyor. Eğlence. Japonya. iki bin on dokuz, iki Teksaslı denerken öldü. Black Bayou Asma Köprüsü, Cuma gecesi sürüşünü denemeyi seçen iki Louisiana sürücüsü için hazırdı ve her ikisi de sulara girip ölümüne kadar araba kullanmıştı. iki bin on sekiz, Sevgililer Günü'nü öldü. on dokuz Aralık'ta, on dokuz yaşındaki ve yakında eski kız arkadaşı olacak bir kız, Havel Nehri boyunca kavga ediyordu. Taki kadınları buzlu nehre itene kadar, ardından da peşinden atlayarak onu defalarca suyun altına itti. Daha iyi bir yüzücü olan kendisi, iki derece sıcaklıktaki sularda bilincini kaybederken, hipotermiyi atlatmak için güvenli bir yere yüzdü. Adamın cinayete teşebbüsü komadan çıkamaması ve ironik bir şekilde on dört Şubat'ta ölmesiyle sonuçlandı. Düşüncelerini buza koyamayan, tartışmanın hararetine girmemelidir. Friedrich Nietzsche, darwinawards nokta com aracılığıyla. iki bin on yedi, Arka koltuktaki sürücüler. Rusya'da bir çift, S U V'larının arka koltuğunda çocuk yapıyordu. Arabalarını park etmek yerine boşta bıraktılar. Sallanan araba, hem yirmi iki yaşındaki erkek hem de kadın çiftin boğularak öldüğü göle doğru yuvarlanmaya başladı. iki bin on altı, uyku sayısı arttı. yirmi yaşında bir genç, bir minibüsün üzerindeki şilteye bindi. Hepsi fizik yasalarını test etmek için vücut ağırlığıyla tutuldu.
Yasaların onu yerinde tutamadığı ortaya çıkınca ölüme atıldı. Daha da kötüsü sürücünün ehliyeti yoktu. iki bin on beş, oy soluğu kesiliyor. Kanada'da seçimler, medyanın dikkatini çekmek için yüzleri gizlenen protestanların kutuplara gitmesiyle söz konusuydu. Federal seçim gününü yirmi dört yaşındaki bir seçmen, başına mavi kurdele takılmış bir plastik torbayla oturdu. kırk beş dakikalık uzun bir bekleyişin ardından protestocu bayıldı. Ancak solunum sorunları nedeniyle herhangi bir oylama yapılamadığı için kısa sürede öldü. Dersler öğrenildi. Ödüllerin mizahi bir amacı olsa da, tarihteki anların tekrarlanmaması için bize öğrenilen dersleri hatırlatmak amacıyla belgeleniyorlar. Hepimiz kendi hatalarımızdan ders aldığımız gibi başkalarının hatalarından da ders almalıyız. İşte böyle anlarda çekip gitmenize yardımcı olacak yukarıdaki Darwin ödüllerinden öğrenilen bazı dersler. Zehirli yılanları evinizde barındırmadığınızdan emin olun. Hayat kafese kapatılmak için değildir. Bunu yaparak sorun yaşıyorsunuz. Çocukların, yetişkinlerin veya çim biçme makinesinin yetişkinleri bu uçurumlara çarpmasını engellemek için tüm uçurumları çevreleyen bir çit veya bariyer bulunmalıdır. Merdivenlere, riskli yürüyüş yollarına veya dağlara tırmanırken, düşmenizi önlemek için risklere odaklandığınızdan ve üç nokta temasını sürdürdüğünüzden emin olun. Dağa tırmanırken, denizde yüzerken, doğanın gücünü hatırla. Düşmeleri önlemek ve düşmelere müdahale etmek için hızlı önlemler alın. Canlı yayın yaparken veya video kaydederken, bunu yalnızca güvenli ortamlarda ve durumlarda yaptığınızdan emin olun. Sizi bir şeyler yapmaktan alıkoyan işaretlere ve güvenlik yapılarının tavsiyelerine uyun. Bir tabela, devam etmeyin, gitmeyi bırakın veya girmeyin diyorsa, dinlemek. Asla asma köprülerin üzerinden atlamaya çalışmayın, bu risklere değmez. Dondurucu su kütlelerine atlamayın, soğuk havanın yarattığı şok, en iyi yüzücülerin bile güvenliğe dönmeyi zor bulmasına neden olabilir. Hipertermi, donma sıcaklığının altındaki sıcaklıklarda on beş dakika içinde ortaya çıkabilir ve bir saat içinde ölüme yol açabilir.
Soğukta mutlaka önlem alın ve maruz kaldığınızda tıbbi yardım almalı ve vücut ısısını yavaş yavaş ısıtmalısınız. Sürücü koltuğunda bulunmadığınız, yokuşta park etmediğiniz veya tehlikelerin yakınına park etmediğiniz durumlarda aracınızın acil frenleme sistemiyle park edildiğinden emin olun. Hareket eden herhangi bir aracın üzerine şilte binilmemelidir. Fizik bize, araca düzgün bir şekilde bağlanıp sabitlenmedikçe hem yatağın hem de kişinin güvende olmayacağını ve hareket etmeye devam edemeyeceğini söylüyor. Aracın hızında veya yönünde ani değişiklikler olması durumunda fizik yasalarını geçemezsiniz. Fizik bize, araba kullanırken daima emniyet kemeri takmamız gerektiğini söylüyor. Aksi takdirde arabanın içinden fırlayabilirsiniz. Güvenli bir şekilde koltukta oturmanıza bakılmaksızın. Başınızı asla plastik poşetlerin içine sokmayın. Çocukların yanında kesinlikle plastik poşet bulundurmayın, İçine kafalarını sokarak boğulabilirler. Darwin ödülleri bize pervasız davranışların tehlikelerini ve her durumda dikkatli olmanın önemini hatırlatmaya hizmet ediyor. Hayatta çevremizdeki meleklerin ruhsal farkındalığıyla hayatlar sürdürmemiz gerektiğine gerçekten inanıyorum. Hepimiz hayatımızın bazı noktalarında neredeyse öleceğiz. Daha büyük, özverili bir amaç yaşadığımızda gerçekten hissediyorum. Daha güçlü bir güç bizi en zor anlarımızda güvende tutacaktır. Hayatı en iyi halimiz olarak sürdürmeliyiz. Bu yüksek güçlerin korumasına layık olun. Bencil ol. Ayrıca akıllı ol. Biz yenilmez değiliz. Başkalarının hatalarından ders alın. Kendine dikkat et. En sevdiğiniz veya en çılgın hangisi olduğunu aşağıya yorum yapın. Katılıyor musunuz? Sadece bir kez yaşıyorsunuz. Yani hayatı dolu dolu yaşayın ama aynı zamanda çevrenize de dikkat edin ve dikkatli olun. Hayatta sizi destekleyen güçlü bir sosyal ağ ve topluluğa sahip olmanın önemli olduğunu düşünüyor musunuz? Bana katıldığınız için teşekkür ederim. Abone olmak ve daha fazlasını izlemek için resimlere tıklayın. Resmi olarak bin yedi yüzden fazla video oluşturdum, ancak YouTube'un büyümesi yavaş. Lütfen abone olarak bana destek olun. Ben büyüdükçe YouTube bana daha çok destek oluyor ve sizin için daha kaliteli içerikler üretmem daha da kolaylaşıyor. Hepinizle yakında görüşmek üzere. Seviye atlamak. Yaptığınız her şeyde başarılı olun ve olabileceklerinin en iyisi olmayı amaçlayan harika bir toplulukla harika etkileşimler bulmak için yorumlarda bize katılın.